Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam tamına 5 tane topla 4 tane dubayı devirmeye çalışıyoruz. 5 hakkımız var. 4 tane dubadan yani en çok deviren kazanır. Kardeşimle yarış yapıyoruz. O zaman videoya geçelim. İlk kim başlasın?
Sen.
Tamam. Evet.
Geçeyim
Başlıyoruz. Zor olacak.
Atmadım. Atmak zor değil mi?
Ya yanından geçiyor.
Atmak zor, atmak zor.
Tamam, bir. Aa. İki, iki, iki. Sıra Emir'de.
Evet Emir, hadi sıra sende bakalım. Önünde 5 tane farklı renkte, farklı boyutta top var. Önünde 4 tane ufak topumuz var dubaların üstünde. Onları devirmeye çalışacaksın. Abin 2 tanesini devirdi. Sen 3 tanesini devirirsen kazanırsın. Eğer 2 tane devirirsen berabere kalır. Bir tane devirirsen kaybedersin bu seferlik. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi sıra sende, başla bakalım.
Hayır.
Evet Emir. 1'de 0 devam.
Hayır.
Oo, 1. Emir, dikkatli vurman lazım, bu son şansın. Yeah! Bu oyun da berabere bitti. Bu oyun da berabere bitti. Son birer tane duba koyalım o zaman, kim atarsa, tamam mı? Kabul müsünüz?
Kabul, ilk ben.
İyi, hadi bakalım. Bir ilk sıra sende.
Evet.
Hadi at bakalım.
İnşallah atarım.
Yeşil topu devirmeye çalışacaksın. Az önceki berabere kaldığı için. Devirdi. Evet Kerem, sıra sende kardeşin, hatta haberin olsun. Atamazsan kaybediyorsun. Atarsan yine beraberlik devam ediyor. Seri penaltılar. Hadi bakalım.
Hayır.
Ve bugün de olmadı Kerem. Başka zaman. <laughs>